Buradan aşağı en az elli metre. Belki de daha fazla. Sevgili dostlar, şu an Yuvacık Barajı'ndayım. Gördüğünüz gibi şu anda arkamda gördüğünüz alan barajın iç kısmı. Sanırım elli metre yukarıdan aşağıya geldim. Arkamda en az bir yirmi metre daha veya belki de otuz metre aşağıda şu anda su. Yürüyüş yolu diye tabir ettiğimiz, bildiğiniz yer yukarıda kaldı artık. E, su bitti, bitiyor. Biraz idareli kullanmak lazım. E, bugün e, on üç Ekim iki bin yirmi iki gelirken e, baktım barajdaki su seviyesine, şu anda yüzde yirmi yedi. Yani tehlike sinyalleri e, çalmaya başladı. Biraz idareli kullanalım. Karşı tarafta eski e, köylere çıkan yollar var. Onlar artık meydana çıktı. Eski köprü meydana çıktı. Şurada eski köprü var ileride. E, onu karşı tarafta kaldı. Yani e, dip tarafı iyice yaklaşmışız.